<clears throat> Hocam Kur'an bu konuyla ilgili tedbirlerini gördük. Tabulaşmaya engel olacak, tabu insanların muhtelif şeyleri tabulaştırmalarına engel olacak şeyleri, önlemlerini gördük. Efendimizin bu tür sapmaya, tabulaştırma sapmasına karşı tedbirleri nelerdir? Hayatından birkaç kesit örnek algılasak.
Eyvallah. O Zat-ı Envat ağacı misalini verdim.
O çok önemli tabii.
O çok önemli gerçekten de. Yani bugün de o tip tabulaştırmalar görüyoruz çünkü. Özellikle ağaçların tabulaştırılması insanlığın yaşadığı tüm yerlerde ve tüm tarih boyunca olmuş. Çok ilginçtir. Her bölgede, mesela ben yaşadığım işte Türkiye dışındaki bölgelerde de o bölgenin uğur ağacı, tabu ağacı vardı. Mesela çok ilginç, Moğolistan'da dikkatimi çekti. Moğolistan'da ağaçlar var. Şimdi bir ağaç var, etrafına böyle bir alan örülmüş. O ağaçta boydan boya çaputlar var.
Hmm. Bizde de çok yaygın.
Anlatabiliyor muyum?
Yani gerçi.
Ve o resmen dinleriymiş, ona tapıyorlarmış. Moğolların diniymiş. Ben fotoğrafını da çektirdim onun. Çok ilginçtir. Ama orada özellikle yani sanki Kabe'ye gelir gibi bir Müslüman, orada Moğollar ona ziyarete geliyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ve orada taktığı bezin işte ilişiğinde ruhların olduğunu düşünüyorlar. Yani ruhlar üzerinden bir şirk geliştirmişler. Ruhçu bir şirk geliştirmişler. Ruh tabu olmuş. Ruhdan korkuyor. Efendim, o ruhun kötülüğünden emin olmak için böyle bir kulluk yöntemi bulmuş. Tapınma yöntemi bulmuş. Onun için Moğolistan'ın yani asıl dini bu. Moğollar sonradan Budist oldular. Büyük bir kısmı. Şu anda o dine inanan %5 ile 10 arasında. Ama ben onu gördüm. Orada bizzat bir ibadethane gibi bir ağaç dikilmiş, etrafına bir alan oluşturulmuş, binlerce hilafsız çaput bağlı ve onu dindar efendim şamanistler ziyarete geliyorlar. Dindar şamanist Moğollar onu ziyarete geliyorlar. Bunu gözlerimle şahit oldum.
Doğuda bu ağaç işi, ağaca çaput bağlama da bayağı yaygın. Son zamanlarda pek görülmüyor ama alabildiğine yaygın. Belki o nispette bir tapma ölçüsünde yok ama bir uğur ya da bir dilek dileme benzeri şeyler var. Yani hurafeler orada da yaygın.
Onun aslı oradan gelmiş olmalı.
Muhtemelen.
Yani tabii ki bu Moğolistan'da bu resmen bir put.
Muhtemelen. Put.
Put. Ama yani Türkiye'deki bu çaput bağlama işi bir put olarak yapılmıyor. Yani en cahili bile böyle bir şey düşünülemez. Fakat Onun arka planında dedik ya, yani çok masum başlıyor. Yani Allah Resulü'nden nakledilen o haberde olduğu gibi gerçekten insanın titremesi lazım gelen bir husus bu şirk meselesi. Çünkü şirk insanın iç enerjisini yok ediyor. İmanın enerjisini tüketen bir virüstür, virüs. İman virüsüdür şirk. Şirk girdiği zaman, yani şirkin en küçüğü girdi. Ya virüs ne olacak ki? 30 bin kat büyütmeden gözle bile görülmüyor yani. Bu kadar küçük bir şey kocaman dev gibi adamı ne kadar yıkar ki diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Yani küçücük mini mini bir virüs dev gibi, dağ gibi adamı yıkıyor mu? Yıkıyor. Öldürüyor mu? Öldürüyor. İşte dağ gibi bir imanı da bir virüs kadar şirk yıkar. Yıkar, öldürür. Dolayısıyla iman virüsüdür şirk. Bu anlamda efendim o Allah Resulü'nden nakledilen o güzel haberi de burada analım. Şirkin en küçüğü zifiri bir gecede siyah karıncanın simsiyah bir taş üzerindeki ayak izine benzer.
O kadar sinsi, o kadar sofistike, o kadar tehlikelidir.
O kadar sinsi. Aynen öyle. Sinsi olduğu için yani yuvesvisu fi sudurin nas. Anlatabiliyor muyum? Efendim yani orada insanların göğsüne, insanların gönlüne vesvese verir. Vesvese aslında duymakla duymamak arasındaki kadar çok küçük bir ses. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle. Yani ya acaba ya bir ses mi duydum dersiniz ya, aslında bir ses yoktur. Ama duydum mu? Bir ses mi duydum? Esasında işte o kadar, varla yok arasındaki kadar çok küçük bir şey. Onun için şirke karşı hassasiyet emrediliyor. Çünkü zaten her şirkin bir mazereti vardır. Ben insanlık tarihinde mazeretsiz bir şirk görmedim ki. Yani sırf şirk olsun diye şirk koşan birini ne duydum ne gördüm. Müşriklerin hepsinin mazereti vardı. Hepsinin. Zaten Zümer suresinin 3. ayetinde o mazereti görmüyor muyuz? لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Bizi Allah'a yaklaştırıyor aracılar. Dolayısıyla her şirkin bir mazereti vardır. Fakat hiçbir mazeret şirki mazur kılmaz.